Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Bülent. Bugün sizlerle bir videoda daha beraberiz. Bu videomuzda Goat Simulator oynuyoruz. Yine bir bölüm Goat Simulator. Bu bölümde ne yapacağız? Önceki bölümü hiç hatırlamadığımdan dille oynayacağız biraz. O yapınca güzel oluyor da ben yapınca niye kötü oluyor? Aa, iron. Diamond, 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 diamond. Diamond. Evet, biraz şey oldu. Şurada. Oha, dur şöyle FPS dışarı atalım. Ay çok çok mersi. Nasıl ya? Zıpladığım için bana ödül veriyor. Önceki bölümde de bunu yapmıştım. Hatırladım, evet, önceki bölümde hatta atma vardı. Şöyle yapsam. Şimdi buradan alev çıkacak. Daha değil. Bakın bakın. Ben şimdi aa düştüm. Oh. Evet. R sanırım. Evet, artık R'ye basarak gökten keçi yağdırabiliyorum. Don, don, don. Harika ya, muhteşem bir şey. Aa, önümden keçi düştü. Aa, araba geliyordu lan. Kayboldu, o beni ezecekti. Aa, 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 aa. Bu yaklaşıyor. Üstüme düştü, yardım etmeyin. Şu. Sabri değil. Top nerede? Gol! Gol! Oh, gol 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 gol. Ah, topum gitti. Ah.
Aa, topum inşaata kaçtı. <laughs> Topum. Fuck the police mi? Terbiyesizler. Fuck the police değil. Fuck the police değil. Aa, çok sert oldu. Herkese çok önemli bir şey söylemeliyim. Koş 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 koş. Drift. Aa, drift attım. Çok fena attım. Driftimi de böyle atarım. Sevgilim, seni burada bırakıyorum. Benim test sonuçlarımı incele. Keçi düşecek mi? Düşmedi. Hayır, hayır, hayır. Kuğu Gölü balesiyle. Ya ben böyle çok güzel puanlar kazanıyorum o zaman. Evet. Ben böyle muhteşem. Evet arkadaşlar, bir teknik arıza sonucu maalesef videonu durdurmak zorundayım şimdilik. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ne yapıyor lan bu? Ana. Ne oldu ya sana? Ana. Yazık oldu ya. <laughs> Up. <laughs> Biz Kuğu Gölü balemize geri dönelim. Bu sefer sevgilimi de almak istiyorum. Neredesin? Sevgilim benim olacaksın. Gel buraya, üstüne. Sen git. Aha. Ah. Gidin buradan. Burayı terk edin. Sevgilim gel. Daha kolay bir giriş bulmamız lazım. Sen bir git. Oğlum bak git yaparım. Ya. Lan!
Lan. Sevgilim. Abi sevgilimi çağırıyor. Ay. Aa, sevgilim siktir git, seninle uğraşamam. Aa, nereden çıkacağım ben şimdi? Hop. <laughs> Son iki. Ah. Tamam. Kop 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 kop. Aa. Evet, vur. Aa, hayır hayır hayır. Evet. Evet evet evet, hayır hayır. Bira basmayaydım. Aa, burası ne yapıyor? Burası ne yapıyor? Beni nereye götürecek? Orası beni nereye götürecek? Ben oraya gideceğim. Ben oraya gideceğim. Beni uçur. Beni uçur. Dur. Dur. Ah, şimdi biraz daha uçur. Böyle uçur, uçur. Uçur. Tamam, biraz daha uçur. Uçur, uçur, uçur. Hadi uçur, uçur. Lan uçur. Uçur, uçur, uçur. Uçur, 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 uçur. Uçur. Hayır, o değil. Beni uçur. Uçur lan. Lan. Yukarı, yukarı. Sağ, sol. Yukarı, aşağı. Hadi. Hadi, hadi. Bu videoda nereye gittiğini göreceğim. Lan, lan beni engellemeye çalışıyor. Face'te beni engellemeye çalışıyor. Oh, ne yapıyor bu? Bu bir yere götürmüyormuş. Oo, güzel, güzel isabet, tamam. Ne yapıyor şimdi bu? Ben hiçbir şey anlamadım. Ben şurada biraz puan kasacağım. Aa, düştüm. <laughs> Kendimi bıraktım ve buradayım. Evet. Çok garip. Son iki. Ah, arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.